Ovayı dolanır canım oy. Sende çok haller bulunur canım oy. Dağlar duman olur, çayır çimen olur. Ben yari görmezsem halım yaman olur, halım yaman olur, vay vay. Ben yari görmezsem halım yaman olur.
Haydi ekmek yok, yok. Tuz ona göre, tuz bile yok. Yağ zaten eğer malum var ise yağın bir şey oluyor da tuzsuz, tuz yok derdi Kudaskheliye Bey. Tuzsuz çorba. Beklerdi ki bağlardan gelsin de bahar oldu mu taze pancarı toplar getirir, pancar yapardı, ona sarardı. Tuzsuz, tuzsuz öyle duman attırır. Ekmek zaten yok. Yetişmedi olur.
O teröristlerin denk geldiği zaman nasıl şey buldun?
Teröristlerin zamanında iyiydi. İyiydi ama gene de işte idare ediyordu. Ekin ekiyorduk da o zaman.
Almanya'ya gittiğin dönemler miydi, genç miydin?
Yok canım. He. Almanya'ya gittiğim zaman Almanya'da gelmiştim işte izine, o zaman idi.
Yoksa genç olurdun.
Gene o zaman aşağı yukarı 40-45 sene, belki de 50 sene. 73'te gittim de. 73, 83, 93, 103, 113, 123, 50 sene, 40 sene filan işte. 40-45 sene.
Acaba asker kaçağı değildiyse onlar.
Valla asker kaçağı olsa bana neye der ki efendim korkma morkma derdi.
Korkma der, yani bizden zarar gelmez diye der de.
Evet, zarar gelmez. Zarar gelecek de hiç korkma. Benden kimse bu gitti, bu o biri gelir deme istedi anlaşılır. Hiç korkma derdi. Onlar bir ekip bir şeydi. Ekip.
Oradan Hırmut tarafına doğru yönlendirdi. Öyle şeye tek kaleye falan açtılar gittiler.
İşte açtı gittiler oradan. Ha, o tarafa doğru. Artık nereye gidiyorsalar gidiyorlar herifler. Dağlarda o zaman kimse yok, bir şey yok. Gerçi Hermut Yaylası'nda mal vardı o zaman.
İyi dememişler. Bizim zamanımızda teröristler çobanlara işte Güneydoğu'da şey kestiriyordular. Koyun moyun kestirip işte gece onları yiyormuşlar.
Elbet yaparlar, niye yapar?
Yani size de orada mesela bir sürü koyunlarınız var veya şeyler bunlardan birini kes diye iyi şey yapmıyormuşlar.
Yok. Kestirdiler. Enemiyor, yaylaya da yenmiyor da bağırıyor ki acıktık da ekmek çıkarır yiyak derdi. İşte ben var idim bir de erkek olarak bir ben var idim. Aşağı Ahmet var çocuk.
Yaz aylarında olurdu tabii o bu zamanlar.
Efendim sana.
Kaçıncı ayda getiriyordunuz hayvanları şeyden, yayladan?
9. ayın 15'inde yayladan malı bu yanıya getirirdik.
Tam şimdiki zaman işte.
Evet. Şimdi mal posuya gelecek artık. 15'inde göçüm yapardık, gelirdik posuya, bir akşam kalır, ertesi gün inerdim buraya. Bir iki güne de cevizler tokardım, yukarıda tarlalarda büyük cevizler var.
Hayvan posoda kalıyor.
Ne oluyor?
Kuru olurdu şimdiki zaman, ne buluyor ki orada?
Yeşil oluyordu tarlalar.
Hmm.
15 gün filan kalırdı, 15-20 gün. Ondan sonra yanardılar Vaykat'ta. Vaykat'ta artık buralarda misirleri filan kırardılar. Şimdi misiri tezek yok.
10. aya kadar posoda, bir ayda Vaykat'ta 11. aya kadar, 11. aydan sonra köye iniyordunuz.
İşte misirleri kırdılar mı artık bağlara yandırırdılar, malları otarırdılar. 11. ay kıştı. 9. ayın 10. ayın sonuna 15'i 20'si işte o aralar.
Şimdi de posoya yol gitti, ne giden var, ne ot oluyor işte.
Posonun tarlasında nasıl çavdar olurdu bizim biliyorsun mübarek.
Her şey rızık.
O boyunu aşardı, kelleler böyle bir karış. O ki canlanırdı da böyle yatardı birbirinin üzerine de. Kıpkırmızı parlardı yukarıda. Böyle bayrağın rengi de değil de şu odunun rengi gibi. Diri.
Orada da harman işi oluyor muydu posoda? Arpa marpa.
Elbet canım iki tane harman var idi be.
Öküzlerle koşuyordunuz tarlaları.
Evet. Baharın çıkar şey yapardık, kar yağardı bazen.
O zaman sonbahardan mı ekiyordunuz? Nasıl oluyordu?
Sonbahar olur, bahar.
Yağmur o kadar alıyordu demek. Şimdi eksen hiç bir şey olacağı yok. Yaza dahi gitmiyor.
Don olurdu çoğuydu bizim tarlada o kulak harmana doğru, çalaya doğru olan yer don olurdu o zamanlar.
Hmm.
Gidi zaman.
Kaç hane vardı Posada? 10 hane falan vardı herhalde, değil mi?
Dereliler, iki tane dereliler, bir de Salihler 3, Helet 4, bizim 5, sizin 6, Recepler 7, Yusuf 8,
Dursunlar. Salihler,
efendim Abdi Ağa 9, Takara
Mustafa Emiyonlar, Salih.
Salih saydık da ya.
Salih 1, Kasım Hoca 2, Adnan 3, Adnan 3, Felet Yusuf 4, bizim, sizin yapı 5, Yusuf 6, Receplerin Mehmet 7, bizim var idi o şeyde, Karaya ahur var idi, belki yetişirdin ama yetişmezdin sen.
Yetiştim.
İbrahimlerin bu tarafında onun gerisi orası bizim temeldi.
Yetiştim, biliyorum. Biliyorum biliyorum. Orada vardı ha.
9, 10, 10 hane var idi. 9, 10 kalmış.
Şu anki köyün nüfusu kadar. O zaman yaylada varmış.
Hı.
Çoluk çocuk olurdu tabii, canlılık.
Elbet canım. Akşam oldu mu o düzde ateş yakardık, basardık horonun ağzına. Kopat.
Ama bak o zamanki heyecan, insanlardaki sevgi saygı şimdi öyle yok şu anda.
Harmanda Halet Mustafa dayı rahmetli o kız harman giyer. Tembel okuzlar, dereliler okuzları koşuyor. Nasıl gitti salak hertüye aşağı. Bondruk, mondruk <laughs> üzerlerinden. Efendim tahta mahta çek, tahta öyle kaydı ki hem de o kızları tersine çevirdi. Ağzına tüküreyim bile yukarıya doğru. Hem de Halet Mustafa dayı rahmetli bindirdi copayı gene çekti çıkardı. Kaçıyorlar derler. O yarı aşağı gidiyorlar, o tarafı anslar da var. Onların üzerine tahtada bir bindi mi öyle gidiyor. <laughs> Ey gidiyor. Sabaha kadar rüzgar esmazdı. Savur babam savur savur. Bazı da öyle kuvvetli esiyor ki kaldırıyor atıyorsun denimeni samanın üzerine götürüyor. Neler çekerdi millet ya. Hem şeye yukarı Sabugara çıkardılar yaya. Oradan o dema aşırırdılar o yükler. Düz oldu mu geliyor misiri boluyor. Misiri de yükleniyor götürüyorsun bir teneke, iki teneke alıyor mesela götürüyor. Bir tanesi çıkartmış derelilerden. Dişiyle kırıyormuşlar dairede. Eğer biraz yaşsa bu yaştır der diye götür bunu kurut da öyle getir diye. Bir de oradan endiriyor gene buraya, burada kurutuyor, ondan sonra bir daha götürüyor. Hey sikerim senin memleketini.
Ama bak o zaman işte o kadar eziyetler varmış, lezzet de varmış. Şimdi her şey hazır.
Ne lezzeti ya o.
İnsanlara bakıyorsun herkes şişman, böyle hayattan bezmiş bir şeydi.
Bezar tabii.
İşte o zaman lezzet varmış yani bir.
Lezzeti. Artvin'e gidiyor. Salih Kamil rahmetli Artvin'e gidermiş. Alem bir teneke getiremiyor, o iki teneke yüklerini getirirmiş.
O da kestirme yollardan, eski yollarıyla. Şimdiki yollu olsa bir güne gelemez.
Yani.
Kestirme tepelerden. Eski yollar belli. Artvin'e gittin mi o şeye, bak yukarıdan yolu vurmuşlar şimdi, o yukarıdan kestirme aşağıya.
En basiti şöyle bak amca, ben çocukken bilmiyorum artık yaşlanıyoruz ondan mı şey abi. Çocukken yediğim gofretin şu anda tadı yok.
O zaman
İşte ya yokluk işte.
yokluk tabii. Soğan ekmek yemişim.
Ama biz yani o pek bir yokluk zamanına denk gelmez.
Salkananın,
Sizin o eski zamanlar olsun şu olsun. O zaman lezzet varmış yani.
tamam bak.
Her şey doğal.
Salkananın derede soğan ekmek yemişim, hala aklımda.
Değil mi? Şu anda götürüp yesen o tadı alamazsın işte.
Ya her şeyin doğallığını boş ver, bulamıyorlar Cumhur'um, bulamıyorlar.
Yok.
Ne un bulabiliyorlar ne şey bulabiliyorlar.
Yok da yok da. Ya kumbur
İşte
Aa
bir
yok olan bir şey de her zaman tatlı işte.
ben dünyaya gelmişim, evde un yok un. Babaannem gitmiş bilmem kimden şey almış. Un almış ki bir çorba yapakta şey yapsın içsin çocuk diye.
Yemek yesin diye değil mi? İlk doğdun. Belki de evde doğdun. Hastane hastanede yok.
Yok canım, ne hastanesi, evde tabii.
ne hastane ya? Kim hastane? Hep doğan çocuklar hep de evde.
Yaşarsa yaşar, yaşamazsa öldü gitti.
Ey ya. Rahmetli şey Gumbur Koca Karı doğum yapmış Kasuriye Bey. Harften geçiyor. Ha, anam işte. Sonra pişman oluyordu ama ekmek pişirmişler. Posaya gidecekler, ekmek pişirmişler de posaya götürmüşler. Bir tane de evde bırakmışlar. Ola bir pilek ekmek de bu. Pilekler büyük. Eski pilekler var.
Evet.
De Kasuriye Bey de yol harften gidiyor. Nereye gidiyorsun de Gumbur doğurdu. Bir pici der demiş de bir şey yok. Gidin bir yerden bir ekmek alayım dedi. Ola sonra pişman oluyordu ki kes yarısını ver de gitti buldu mu bulamadı mı derdi ya.
İşte iş işten geçtikten sonra da pişmanlığın bir faydası yok.
Evet canım. Kes yarısını da ver yani onu sana.
Ya veremiyor veremiyor. O zaman kimse kimseye de bir şey de veremiyor baba.
Ya o veremesi verdiği şey onu sana bırakmışlar da işte onlar gitmişler evde, yani illa bunu sen yiyeceksin de kimseye verme dedi diye bir şey yok. Onu sana bırakmış. Hepsini versen ne bilir? Yedim bitti.
Ya ama o zaman da kendine bir şey kalmıyor işte.
E tamam yarısını sakla da yarısını da ver de nagata sabab işte. Haç kapıda da aç kapıda haca gitmeye lüzum yok enişte. Ama yok da o da korkuyor işte.
Bilmiyorum, Allah kimseyi yoklukla sınamasın, o günlere de çevirmesin geriye.
O şimdi o ekmeği belki bir hafta yiyeceğiz. Şimdi yarısını ona verse bir hafta 2 gün yetecek.
Evet. E, ya o ambarda şükür o zaman bizim ekmek şey, az çok bir şey oluyordu da çavdar mavdar ekiyorduk şeyde. Ekmek var idi bizim, un var idi un.
Ki Refiye dünyaya gelmişti.
Ama yine o günleri özleyen amca. Şimdi her şey var Allah'a çok şükür, her şey şey.
Ya ama baba hakikaten ya
Yine hep eski diyorsun.
Bunları işte geçirdin ya mecbur özlüyorsun.
ben bizim evden misal
Poso'da akşam olurdu. Şey var idi, Kabakli Bey, bu Halit Yusuf'un ebesi.
Evet. Duydum, bilmiyorum, tanımıyorum.
Halit'in kaynatası işte.
Hı.
Yok bir şey. Ayakları yanlıyak geze geze habele elimin kalınlığında bu okçalar habele nasır olmuş, patlamış işte.
Ayakkabı yok tabii.
Yok. Tikanın üstünden geçiyor bilmem ne.
Çarık mı giyiyordunuz o zaman?
Yok da yok da.
Çarık da yok.
Çarık da yok ya. Nerede çarık?
Vay be.
Ben o ineğin derisini attık diyorum ki ey gidi zamanlar ay. Şu ineğin bakıyorum kalın derisi mübarek gün. Beklerdik ki babay gurbetten gelecek Erzurum'dan da böyle çoğlar olur da bu genişlikte kesermişler.
Evet.
Burnunu bukardılar işte ayağına göre bir çarıklık. İki çoğ, üç tane çoğ getirirdi de millete birer tane çarık. Ben çarık giyerdim, çobanlığa giderdim. Akşama gelirdim, ebe, gıda söyle ebe yama ederdi. Tel gördün, o şal pantolonunu telleriyle bir tuttururdu o yanıya bu yanıya. Üzerine bir şey koyardı, deri. Giderdik, ander o telle kopardı, çıkardı derisi. O sade yanları kalırdı. Batar şeyin, batar var idi, batarla duklardı.
Hmm.
O anderda bir kurudu mu o yanları parmakları hep yerdi. Tutar şey yapardık. Yaprağı koparır.
Şimdiki plaja giden gençlerin terlikleri gibi.
Yaprağı koparır da yaprağı koyardık. Parmağıyla da o çarığını dişlediği yerine ki ayağı o şey yapma. Ola öyle de dibi yok bir yok. Kaldır salla gitsin de ağzına tükürdüğüm. Ne yanmıyorsa yanmıyor. Orada sana ayağı ağır diyor. Onun bir karı yok, dibi boş.
ya ama şey baba
Ama bak o kadar çileler çekmişsiniz, şey yapmışsınız, yine diyorsun hep eski zaman eski zaman. Niye?
Ya eski zaman dediğimiz işte andırıyor eski zamanı.
Yok yani hep o zamanı özlüyorsunuz mesela.
Biz o günleri görmüşük diye anıyorsun. Yani başka tek şey için değil ya.
Ama hep çile yani çile dolu geçmiş hep o zaman yaşantılar.
Evet, millet aç.
ya şey de olmazdı eskiden Cumhur ya. Bir şeyin bereketi mi yoğdu? Nasıl ya misal dört tane beş tane hayvan bağlar şey yapardılar hesapta.
Ahırda. Süt yok değil mi?
Ya ne süt görürdük ne peynir görürdük ne şey görürdük.
Hayvan yemiyor ki un yemiyor.
Görmezsin tabii Mehmet'im, yiyecek bir şey yok ki. O zaman bütün araziler şey olurdu. Ekin ekerdiler. Bir tane ot yok ki. Daha şimdi bizim yer dibinin tarlası, kuzeyin yarısı, bütün aşaklar olduğu gibi ottur. O zaman bir tane o bahçeler, tutlağın dibinde, o dipteki bahçelerde otluk var idi. Başka yok ki.
Ha buradan kabaklar olurdu. Kabakların verini ha şimdi güze doğru Vaykata Leonardo Paso'dan kabağın verini yük kurardılar. Kabağın veri şimdi atıyorum ben yerlere aşağı. Ha bu Namzuvan'ın tepesine, sırtına yukarıya Vaykata mala çıkarırdı. Vaykat'ta da aynı hep ekin. Yok. Ne olursa baharın bizim olurdu 4-5 tane mala burada aşağıda o evin altındaki ahur diyor o zaman.
Şimdiki bir inek kadar sağılmazdılar belki.
Yok. Sonra baharın
Yok, un yemiyor ki hayvan ya.
He?
Un yemiyor ki.
götürüyoruz ha
Unu diyor ya kendimize zor. O da ta posolarda mosolarda oralarda ekeceksin. O zaman şimdiki gibi değil yani.
O zaman hazır alamıyorsun Cumhur'um işte ha.
Komple çoluk çocuk, anne baba, dede, nene, büyük aile. Herkes iç içe beraber. Yetmiyor.
Baharın koçum yapıyoruz. Yukarı meyliye buradan malları napet varanın taşı var ha orada. Var sen belki görürdün bazı boşanıyor. Ha burada havuzun başın oraya.
Hı hı. Tamam. Tamam ha.
İnekler oraya çıkardılar, o taşı çıkamazdılar. Ha böyle ayakları birbirine geçerdi. Zorlar geçerdi, zank diye düşer hemen kalkardı hayvan.
Açlıktan devamlı.
Sirtlerine ha böyle elur, aynı aha, hiçbir şey yok. Öyle hayvanlar. Ondan ne olur? Ama kuz olurdu, yaylalardan inerdi, biraz iyi olurdu, bir tane keserdin, işte bahara kadar kavurman olurdu ya. Şimdi diyorlar ki,
O zaman öyleymiş. Her evde bir kışın hayvan bir tanesi kesilip kavurma.
He, onu bir tane keserdiler, o oluyordu.
Öyle öyle.
Aş ama o zaman da iyi oluyordu yani. Otluyor ya hayvan gene gidiyor o yandan bu yandan bir şeyler alıyor getiriyor.
Evet.
Ha şimdi mesela diyorlar ki geçen ilerlerde aşağı yukarı epey zaman oluyor. Bir 25 kiloluk un aldım yemek için.
Evet.
120 lira. Pahalı der diyorlar. Yemek pahalı değil. Niye pahalı? Ya sen ne diyorsun ya? Pahalı. Ya niye pahalı? Eskiden ekerdin, biçerdin, dögerdin, efendim değirmene götürürdün, yerdin. Şimdi niye pahalı görüyorsun? Hep oraya asılırsan ege tabii pahalı.
Evet. Evet.
Yağın kilosu 70 lira mı olmuş?
Öyle herhalde o civarda bir şeymiş.
70-75 lira. Görüyorsun. Pahalı mıydı? Pahalı değildir.
Yani
Sana pahalı değildir. Bana da pahalı değildi ama bundan sonra belki derim ki pahalıdır yağlar filan değil diye de ben de yapamadım yok. Onu da pahalı görmeyeceksin. Ha şimdi şükür Allah'a. Ek bağını bahçanı. Niye?
Domates 16 lira bir yerde, bugün İstanbul'da bir yerde, bir bakkalda 16 lira, bir bakkalda 8 lira. 6 liraya da domates var. Erik altı istediğine bindiriyor. Basıyor anasını satayım. Basıyor. Ey para kazandılar. Burada da domates yetişiyor. Bak,
Kimse yüzüne bakmıyor.
Bakan yok. İneklere.
yiyecek kimse yok.
Öyle.
Geçen ileride bir dediler yiyilmiyor bilmem ne etmiyor ruhsuz. Bir şey de yapacağımız yoktur.